Arkadaşlar merhaba. Oyuna efsane bir güncelleme geldi. Bu videoda oyuna yeni olarak neler geldi, yeni keşif nasıl oynanır, nasıl geçilir gibi gibi konulara değineceğiz. Bu tarz videoların devamı için videoya 100 beğeni bırakmayı unutmayın. İyi seyirler. Öncelikle yıllar önce beklemiş olduğumuz çanta güncellemesi sonunda geldi. Artık iki sayfaya sahibiz. Hem teçhizat hem aksesuar kısmında artık iki sayfamız var. Sonunda yani gerçekten yetmiyordu. Depo doluyordu, çelik kasa doluyordu, ne bileyim. Bunun gelmesi gerçekten çok güzel oldu. Benim en beğendiğim özellik bu. Bu abi, ben bunu istiyordum. Hatta şöyle göstereyim. Fazladan birkaç eşyayı da böldüm şöyle. Hop, gördüğünüz gibi artık fazladan bir adet envanterimiz var. Envanter demişken şöyle sol tarafa büyücü odasına gittiğimizde gördüğünüz gibi VIP deposu diye bir yer gelmiş. Her VIP'te bir satır açılıyor gibi düşünebilirsiniz bunu. Arkadaşım hesabı bana verdiği için teşekkür ederim ama VIP'i kapalı olduğu için şu anda burayı gösteremiyorum. Oyunun bize bu kadar çok yer açıyor olması bizim açımızdan güzel. Ama ileride gelecek şeylerin de bir yandan da altyapısını yapıyorlar gibi düşünebilirsiniz. Gelelim güncellemenin en önemli kısmına. Sihirli taşlarda gerçekten büyük bir değişiklik var. Burayı kısaca anlatayım bildiğim kadarıyla. Öncelikle arkadaşlar Sihirli Yeşim bölümü adında yeni bir bölüme sahibiz. Sihirli taşlar zaten bizim bildiğimiz sihirli taş, buraya koyup geliştiriyoruz. Burası aynı. Burada mağazada vesaire değişen bir şey yok. Burası tamamen aynı. Dönüştür bölümü de yeni gelen bu sihirli yeşim kristalini kullanarak arındırma yapabildiğimiz yeni bir bölüm. Şimdi arkadaşlar sihirli yeşim bölümüne baktığımızda bizim elimizde mevcut olan taşları biz buraya bakın yerleştiremiyorum. Ama şöyle mesela bu toprak elementiymiş, sağ tarafında yazıyor. Bunları buraya yerleştirebiliyoruz. Aynı zamanda bu dönüştürdüğümüz toprak elementi mesela bunu ben buraya normal ya eski sihirli taş yerine koyamıyorum. Tür uyumsuz diyor. Ama diğer yere anında koyabiliyorum. Nasıl oluyor? Şimdi burayı fulllediniz. Zaten çoğu oyuncu para yükleyenler vesaire burayı fullledi ya da elinizde fazla taş var. Dönüştür bölümüne geliyorsunuz. Arındırma ya da dönüştürme yapmak istediğiniz taşı buraya yerleştirip 200 yeşim kristali karşılığında dönüştür dediğinizde şuradan örnek vereyim. Mesela şöyle bir statüler alacaksınız. Mesela normalde 12-12 statü veriyorken burada 6-6-6'ya düşüyor. Birazcık statü kaybı var. Ama burada mesela savunma çok yüksek geldi. Bunu kitleyip 2000 kupon karşılığında onu yüksek geleni kitleyip diğerlerini değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda elementlerimiz de var. Bu elementlerde ne işe yarıyor? Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bazı formasyonlar var. Bu formasyonların gerçekleşebilmesi için mesela şu formasyon. Yani şu şekilde ya da bu şekilde. Yan yana 4 tane bu şekilde. Bu formasyonların Çalışabilmesi için aynı elementten bu formasyonlara göre dizmemiz gerekiyor. Mesela buraya iki tane daha toprak elementi geldiğinde şu formasyonu tamamlamış olacağım. Ve toprak elementinin verdiği ek özellikleri kullanabilmiş olacağız gibi düşünebilirsiniz. Tabi elementlerin çıkması birazcık şans işi. Başka elementler de gelecek falandı filandı. Artık geri kalan sizde. Ama dönüştürdüğünüz taşı geri bu sihirli taş bölümüne getiremiyorsunuz. Bunu da unutmayın. Ama şöyle bir konu var. Şimdi bu taşı geri getiremiyoruz ama bu taşı biz böyle eski taş yerinde geliştirip bunun deneyimini hala kullanabiliyoruz. Öyle de bir konu var. Evet, bu bölüm bu şekildeydi. Oyuna gelen diğer bir güncelleme ise keşif arkadaşlar. Keşife yeni bir bölüm eklendi. Buz ve Kar Dünyası adında. Günde 3 defa burayı tamamlayabiliyoruz. Kolay zorluğuna geldiğimizde bize bu ödülleri veriyormuş. Normal zorluğa geldiğimizde ise bize bu ödülleri veriyormuş. Hesap arkadaşımın olduğu için ve güçsüz olduğu için henüz buraları geçemedik ama kahramanda sanırım buz fırtınası bile düşme ihtimali var. Keşifin detaylarına birazdan geleceğim ama şunu göstermek istiyorum. Tekli zindanlar kaldırılmış arkadaşlar. Hiçbir şekilde tekli zindan yok. Hani buranın da şeyleri var. Buraya sürekli girenler, geliştirenler vesaire. Onlar için üzücü bir haber. Belki ileride tekrardan eklenir. Şöyle de bir konu var. Gökyüzü şehri ilk eklendiği zaman boss yoktu. Buz ve kar dünyasında da şu anda boss yok gözüküyor arkadaşlar. Bu da ileride eklenirse bayağı bir kolaylaşır ileride. Ben evcil hayvan bölümüne de aslında bir güncelleme bekliyordum arkadaşlar. Çünkü evcil hayvan slotu da bazı durumlarda yetersiz kalıyordu. Hani şuraya bir ileri sayfa, geri sayfa düşünüyordum. Bu arada şöyle de bir konu var. Bu yeni gelen keşifin son etapındaki ejderhanın bir evcil hayvanı da var. Belki ileride oyuna onu da ekleyebilirler. Evet, sihirli taşlara değindik, çantaya değindik, depoya değindik ve sırada keşif var. Keşif nasıl oynanır? Sonradan seslendirme yapacağım ama olsun. Bir yandan da keşifin müziklerini duymanız için sesi açık bıraktım. Hani yeni bir müzik var mı gibisinden onları da duymak istedim. İyi seyirler. İlk etaptaki müzik bu şekilde. Onu bir duymanızı istedim. Bu bölümde üzerinde olduğumuz kayalar aşağıya ya da yukarıya doğru hareket ediyor her round. Bizim amacımız ise kardan adamın yanındaki kar topunu vurarak onu da bir kardan adama dönüştürmek. Onu da kardan adam yaptığımızda etabı geçmiş oluyoruz.
İkinci etaba geldiğimizde müzik bu şekilde. Sanırım kabilenin müziğiyle aynı müziği koymuşlar. Buradaki amaç önümüzdeki dikitleri vurarak ilerlemek. Toplamda 4 adet dikit var. 2 dikiti vurduğumuzda alt kısma geçiyoruz. Alt kısımda ise yine yürüyerek ilerliyoruz ve portala ulaşmaya çalışıyoruz. Tabi bir yandan arkamızdan bir kar topu geliyor. Bu kar topuna ezildiğimiz zaman tek yiyoruz. Kar topu bize gelmeden önce bu dikitleri kırmamız gerekiyor ve canı gerçekten fazla. Bu kısımda arkamızdan kar topu değil ama her round geçtiğinde arkamızdaki zehir bize doğru gelmeye başlıyor. Buradaki gördüğünüz bu yaylardan bu şekilde zıplayarak ilerlememiz gerekiyor. Yayın tam ortasına durup pas geçtiğinizde bir sonraki turda ileri geçmiş oluyoruz. Üçüncü etaba geldiğimizde karşımızda Buz Kralı adında yeni bir canavar çıkıyor. Bu canavar arkadaşlar belirli zamanlarda üzerimize doğru yürüyor ya da yeni yaratıklar doğuruyor ya da elleriyle yere vurduğu zaman tepede bulunan sarkıtları bizim üzerimize düşürerek bayağı bir canımızı yiyor. Ama zaten 200, 300, 400 milyon güçte olan çok fazla hesap olduğu için yani bir kişiyle iki kişi yanınıza alarak bu roundu vesaire kolayca geçebiliyorsunuz. Son etaba geldiğimizde ise beyaz ekran yedim. Oyunu yeniledik. Bu sefer de bir arkadaşımız beyaz ekran yedi. Yapacak bir şey yok. Son etapta karşımıza böyle bir ejderha çıkıyor. Burada arkadaşlar harita deliniyor gördüğünüz gibi. Harita gömülüyor yani. Buradaki ejderha belirli zamanlarda kalkan alıyor. Kalkana ne kadar vurursanız vurun bir vuruyorsunuz. Kalkanı kırdığınızda ise normal hasar vermeye devam ediyorsunuz. Yani geçmesi çok zor bir bölüm olmadığı için fazla da detaya girmeyeceğim. Evet, kolay zorluğunun ödülleri de ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siz yeni güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla içerik için dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.